Evet, LOL Champions'a hoş geldiniz. Şimdi karakterlerimizi tanıtıyoruz. İlk önce sağ tarafta Şimşek.
Dünya dönerse ay köfte.
Evet sayın seyirciler, gördünüz. Şimdi sol köşede onun takım arkadaşı olan Gaddarios.
Dudaklarımı kalında hisset.
Gördünüz, çok şerefsiz bir tip. Ve Demir Grider. Kendisi hiçbir şey demez ama statlarda, roundlarda sıçar ağzına. Evet, Demir Grider. Burada da yavru kurdumuz.
Tutmayın beni.
Evet, startı veriyorum. Startı veriyorum. Başla. Serbestsiniz. Öldürün. Öldürün. Evet. Hamza, adamına yardım edin Gaddarios. Evet. Demir Grider yakaladı. Ay, Gaddarios geldi. Demir Grider'i deldiler. Evet, oradan yavru kurt geldi. <laughs> Evet seyirciler. Demir Grider önüne geleni delik deşik ediyor. Demir Grider adeta Grider gibi piçiyor. Evet, karıştı ortalık. Evet. Ver koçum, evet. Grider daha çok azdı. Soyuyor. Evet, Grider çok yorulmuşa benziyor ama o demirden. Evet, Grider'i Grider'i çırağını kaçırdı. C- Grider'in çırağını kesti. Evet, Swanton Bob gelmek üzere. Grider yardım edemedi adamına. Grider geldi, kurtardı. Evet, Grider. Big Grider is head a farm. Oo, o da bir uçan tekme. Grider'in tekmeleri de çok sert. Evet, Grider bize doğru yaklaşıyor. Çok tehlikeli. Yukarıda da minik spikerimiz potada.
Oğlum bir git.
Gaddarios. Evet. Artık son dakikalara giriyoruz. Evet. Sağda solda feci meseler. Evet. Evet. Ortalık karıştı. Evet. Gaddarios'un adamı gidiyor. Gaddarios yardım edemiyor. Gaddarios'u boğuyorlar. Evet. Eyvah eyvah. Nakat mı geliyor? Yere düşürürse nakat. Ve bitti. Bitti. Bitti Gaddarios. Gaddarios'u kaybetti. Demir adamlar kazandı. Evet, Grider. Grider ve küçük uşağı. Evet.
Senin amına koydum.